Arkadaşlar ben şimdi 2,5 liralık sandviçin tadına bakacağım. Sosis sandviçin. Çok güzel, mis gibi tadı arkadaşlar. 2,5 liralık sandviçin tadı mis gibi. Deminki 7 liralık sosisli sandviçe göre tadı daha güzel bunun. Tadı müthiş. İçinde sosun, mayonezin, turşunun, sosisin tadı mis gibi geliyor damağıma. Ben çok beğendim. Siz de beğenirsiniz. 2,5 liralık sosis sandviçim. Arkadaşlar bu 2,5 liralık sosisli sandviç oluyor. İçinde mayonezi var, turşusu var, sosisi var, sosu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2,5 liralık sandviç bu oluyor. Selam arkadaşlar. Ben bugün 7 liralık sosisli sandviç aldım Malibu büfeden. Onun tadına bakacağım nasıl diye. İnşallah siz de beğenirsiniz. 7 liralık sosisimiz içinde, sandviç sosisimizin içinde turşusu var, salçası var, sosu ve de sosis bulunuyor. 7 liralık sosisli sosis sandviç. Arkadaşlar şimdi 7 liralık sandviçimizin tadına bakıyoruz. Sosisli sandviçimizin. Çok güzel ve de mis gibi görünüyor arkadaşlar sandviçimiz.